Bildiğiniz üzere uzun zamandan beri Lords Mobile videosu çekiyorum. Ee, çoğu arkadaşa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Artık farklı videolar da çekmek istiyorum arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Brawl Stars. Yani harbiden oyun çok güzel bir oyun. Beni fena bir taktı kendine. Ee, üçe üç şeklinde karşılaşmalar var. Hesaplaşmada tekli veya çiftli girebiliyorsunuz. Birazdan çiftli e, hesaplaşmaya gireceğiz. Orada göreceksiniz arkadaşlar. E, oyunu bilenler var zaten. Bilmeyenler için anlatayım. Şöyle savaş kutuları var. Bu savaş kutularından kahraman çıkartmaya çalışıyorsunuz. Savaşçı çıkartmaya çalışıyorsunuz. Şu anda bende yirmi iki savaşçıdan on dokuz tanesi açık. Bunlardan e, en zor çıkan Leon'muş arkadaşlar. Ben de çok hakim değilim şu anda konuya. Leon e, gerçekten çok iyi bir karakter. E, seviye sekizde şu anda kupa kasması çok kolay. E, hızlı kupa kasılıyor. Bunlardan bir tanesi Spike. E, bu da efsanevi bir karakter. Bir tane efsanevi eksik. O da Crow. E, onun yanında bir tane gizemli Mortis. Bir tane de Pam yok arkadaşlar. Bu da ender e, savaşçı. Arkadaşlar oyun çok güzel. Zevkli bir oyun. Hele şu karakterle oynaması daha bir zevkli. Ee, birazdan